Ziraat Bankası sunar.
Bengi Türk ekranlarından merhaba efendim. Yayınımız Ekonomide Gündem programıyla devam ediyor. Bugün yine önemli açıklamalar var. Erdoğan'ın dün Ekonomi Şurası'nda önemli açıklamaları oldu. Ona bakacağız. Hisarcıklıoğlu'nun önemli açıklaması var ve Elvan'ın son dakika açıklaması oldu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez sondaj çalışmaları ile ilgili bilgi verdi. Varank'ın TOGG yerli milli otomobille ilgili yeni bir açıklaması olurken kısa çalışma ödeneği ile ilgili de detaylar var. Öte yandan vergi muafı geldi ama kimlere geldi? Onları da tartışacağız. Şimdi piyasalarda son duruma bakalım hemen. Bugün genel bir düşüş görüyoruz. Dolar 7,65, Euro ise 9'dan alıcı buluyor efendim. Altın ons 1859 iken gram altın 457, çeyrek altın 750, Borsa İstanbul'da 1283 düzeylerinde şu an itibariyle. Hemen sağlık tablomuza geçelim, ardından ekonomiyle devam edelim. 18 Kasım 2020 158.811 test sayısı varken ne yazık ki hasta sayısı 4000'leri gördük. 4215 ve vefat sayısı 116. İyileşen hasta sayısı 2592. Doktor Fahrettin Koca en son ne paylaştı? Hasta sayısını hatırlatarak ağır hasta sayısındaki artış devam ediyor dedi. Ne yazık ki virüsün yayılımı bizi zorunlu tedbirler almaya mecbur bırakıyor. Hastalığın yayılımını durdurmak için birlikte hareket etmeliyiz demiş ve tedbirlere birlikte uyarak mücadeleye güç verin demiş. Biliyorsunuz ki bu çerçeve kapsamında artan vakalar kapsamında bir dizi önlemler alındı ve hayata geçirildi. Şimdi ekonomiyle devam edelim. Erdoğan'ın açıklamalarına bakalım efendim. Yüksek faize değindi ve yatırımcıları yüksek faizle ezdirmemeliyiz dedi Erdoğan. Başka ne açıklaması oldu? Fiyat ve finansal istikrarı birlikte sağlayacağız. Enflasyonla mücadelede en önemli önceliğimiz dedi. Enflasyonla mücadele en önemli önceliğimiz, en çok ona öncelik veriyoruz dedi. Hedefimiz bir an önce tek haneli enflasyon rakamlarına ulaşmaktır dedi. Mali disiplini koruyarak büyüme ve istihdam odaklı bir anlayışla yolumuza devam edeceğiz. Yatırımcılarımızı yüksek faizlerle ezdirmemeliyiz dedi. İki detay öne çıktı. Enflasyonla mücadele en öncelik planımız ve yüksek faizle yatırımcılarımızı ezdirmemeliyiz dedi Erdoğan. Elvan'ın açıklamaları oldu. Hemen ona bir bakalım. Elvan düzenleyici ve denetleyici kurumlara talimat verdi. Ne talimat verdi? Merkez Bankası kanunu açık, elbet bağımsızdır. Bu konuda daha fazla söyleyecek bir şey yok diye düşünüyorum dedi. Düzenleyici ve denetleyici kurumların kanunları da gayet açık olmakla beraber kurul başkanlarına kanun neyi söylüyorsa, neyi emrediyorsa onu yapın, onu yapacaksınız. Bunun dışına çıkmak yok dedi. Lütfi Elvan'dan uyarı geldi efendim.
Dönmez'in açıklamaları var. Hemen onları da hatırlayalım. Sakarya gaz sahası keşfi sırası sonrasında pek çok ülke kendi karasularında arama ve sondaj yapmamızı istedi. Şu anda önceliğimiz yurt içi olduğu için bu teklifleri geri çevirdik dedi Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez efendim. Varank'ın yerli ve milli otomobille ilgili açıklamaları var. Aracımız piyasaya çıktığı anda %51 yerlilikte çıkacak. Bu bize verdikleri taahhüt dedi ve 2026 yılında aracımızdaki yerlilik oranı %68 seviyesine çıkacak dedi Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank. Kısa çalışma ödeneğine bir bakalım. Kısa çalışma ödeneğini işçi ve işverene can simidi oldu başlığı atıldı bu sabah. Yeni tip koronavirüs salgını sürecinde kısa çalışma ödeneği kapsamında 480.659 işletmede 3,5 milyonu aşkın çalışana toplam 20 milyar liraya aşkın ödeme yapılmış efendim şu ana kadar. Vergi muafı var dedi. Kimlere vergi muaf var? Evde imal edip internetten satış yapanlar, esnaftan vergi alınacak. Evde imalat ediyorsunuz. Herhangi bir dükkanınız yok. Bu süreçte sizden asla vergi alınmayacak. İş yeri olmayan sanayi tipi seri üretim yapabilen makine ve alet kullanmadan, herhangi bir makine ve alet kullanmıyorsanız eğer sizden vergi muaf, sizin ve artı sizden vergi alınmayacak. Bu karar 1 Ocak 2021'den itibaren uygulanmaya başlayacak. Ev hanımlarına da müjdesini verelim bunun efendim. Şimdi yayınımıza Marmara Üniversitesi öğretim üyesi ve genetik uzmanı Profesör Doktor Korkut Ulucan'la devam edeceğiz. Hoş geldiniz Korkut Bey.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi Türkiye'nin ve dünyanın gündemi koronavirüs. İlk önce şu koronavirüsle ilgili spekülasyonlardan başlayalım. Nasıl ortaya çıktı ve gerçekten laboratuvarda mı üretildi?
<laughs> Şimdi teşekkür ederim. Bu çok tartışmalı bir konu. Açıkçası şimdi bunu aslında bu sorunun altında yatan şey şu. İnsanların ima ettiği veya bu spekülatif haberleri daha ön plana çıkaranların ima ettiği şey şu. Bu virüs özellikle mi yaratıldı? Şimdi bu ayrı bir olaydır veya laboratuvarda bir çalışma sırasında sızıntı mı oldu ayrı bir olaydır. Şimdi bir kere bu virüsün ilk bu virüs çıktığı vakit, bu salgın çıktığı zaman ilk yayınlanan en önemli bir bilimsel araştırma bu virüsün yapay olarak üretilemeyeceği konusundaydı ki şu anda hepimiz onda hemfikir gibi duruyoruz. Yani bu virüs sıfırdan bu işi gerçekleştirmek, dünyada böyle bir salgın gerçekleştirmek için yapıldı mı diye sorarlarsa açıkçası ben buna inanmıyorum derim ve birçok bilim insanı da bizlerle aynı fikirde. Ama bakın şu bir mantık olabilir. Evet, bu virüs üzerine belli bir çalışmalar yapılıyordu. Bu çalışmaların bir esnasında virüsün kendisi veya bu virüsün aktarıldığı kobay hayvanlardan bazıları kaçtı veya normal hayata karıştığı gibi spekülatif şeylerin doğruluk payı sıfırdan üretildiğine göre yapılan haberlerden daha ön planda geliyor. Ama ben ikisine de aslında çok fazla inanmıyorum. Şöyle ki bu virüs gerçekten de doğal gelişim sürecini, evrimsel sürecinin bir kısmını dışarıda tamamladı ve bizler bu virüsün doğal yaşamına biraz daha yaklaştıkça, onların alanına girdikçe maalesef bize de atladığı durumunda yorum yapabilirim.
Peki efendim, her gün verilen bilgiler değişiyor bu konuda. Koronavirüs insan vücudunu nasıl etkiliyor?
Evet. Şimdi bu da gerçekten de her geçen gün yeni bilgiler öğreniyoruz ki bu da doğaldır, olağandır. Eskiden biz sadece üst veya alt solunum yoluyla ilişkili diyorduk ama şimdi gördük ki bu bir sistemik problem. Vücudun özellikle giriş kapısı diyelim bir normalde birçok hücrede bulunan bir reseptör molekülü. Bu reseptör molekülünün bulunduğu her hücreye SARS-CoV-2 isimli virüs girebilir ve girdiği zaman da orada yönetimi kendince ele geçirip bizim vücudumuzda istenmeyen etkilere sebep olabilir. Yani bu ciğerlere tutulum yapabiliyor, böbrekte olabiliyor, ince bağırsaklarda olabiliyor ve bu işi aslında en tehlikeli yapan, yani bu sepsis olarak nitelendirdiği şeyin altyapısında özellikle damarların en ince, en iç tabakası vardır, endotel adını verdiğimiz bizim. Maalesef en büyük etkiyi orada yapıyor aslında virüs. Yani oraya geldikten sonra damar yapısını bozuyor diyelim ve damarın geçirgenliği, akışkanlığı değişiyor. Asıl zaten bizim korktuğumuz nokta bu. Ve bu durumda da durum ne yapıyor? Vücut bu duruma karşı ne yapıyor? Aşırı bir immünite gösteriyor ve buna da hani şey dediğimiz hani sitokin fırtınaları dediğimiz olay bu. Yani vücut aşırı bir reaksiyon gösteriyor. Zaten bizde hastalığın şiddetli görünen bireylerdeki en büyük farkı asemptomatik bireylere göre aşırı bir immünizasyon, aşırı bir cevap verme. Bu yüzden de virüsün tehlike boyutu böylece artmış oluyor.
Peki efendim, gerçekten de mutasyona uğrar mı veya uğradı mı?
Kesinlikle canlı olan her şey değişime, mutasyona, varyasyona uğrar. Bu 2 artı 2 4 ki virüsler buradan çok daha fazla mutasyon gibi değişimlere uğruyorlar. Evet, SARS-CoV-2 de çok fazla sayıda mutasyona uğradı. Ama şu anda aşı çalışmalarını sekteye atacak veya tırnak içinde ölüm gücü yüksek veya vücudun direncini çok daha hızlı kırabilecek tarzda bir yeni virüs gelişti mi onu iddia etmek için çok çok erken. Ama şu andaki aktif formlarından bir tanesi çok daha hızlı yayılıyor. Bu sadece virüsün kolay hücreye giriş yaptığı olarak yorumlanmamalı. Özellikle o toplumlarda bulaşın kesilemediği, temasın daha sık olduğu toplumlarda eğer o virüs türü o topluma girdiyse orada bir anda hızı artar. Böyle de yorumlanabilir. Ama şu anda bizim tahmin ettiğimiz nokta şu: virüsün bulaş hızı eskiye göre bazı türlerde daha hızlı ama Öldürücülük veya aşıya karşı koymama gibi bir şey söz konusu değil. Şu anlık bilgiye göre ama bu. Yarın her şey maalesef değişebilir. Ama şunu da eklememe müsaade edin. Muhtemelen bu hızla giderse ki maalesef aslında şu anda virüste bizim lehimize olan, yani hücrelere giriş özelliğini yitiren virüs çok fazla oluşuyor aralarda. Ama diğer yandan hücreleri etkileyen efektif virüs o kadar fazla, o kadar hızlı geliyor ki işte biz bu bulaş mekanizmasını kırmamızın altındaki isteğimiz en temel neden bu. Yani biz bu bulaş mekanizmasını kıralım ki bu hızlı üreyebilen virüs hızını kaybetsin. Zaten diğer virüs bir yandan kendini yer etmeye çalışıyor ki bu etki mekanizması daha düşük olan bir türdür. Ama önemli olan nokta şu, şu anda gene ve gene aşı da dense, ilacı bulundu da dense tek yapmamız gereken gene artık tamam devlet belli, hükümet veya artık ilgili kurumlar belli tedbirler alıyorlar, tartışılır. Ama burada bireylerin kendini koruması lazım. Mesafeyle, maskeyle ve tabii ki de hijyenle.
Peki efendim, şimdi bir diğer tartışmalı daha konu var. Uzmanlar da bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Sabah haberleri de inceledim. Virüsü yakalandık, Allah korusun diyelim, atlattık, hafif bir şekilde atlattık. Vücudumuzda hasar bırakacak diyenler var. Hayır, normal bir şekilde sağlıklı olarak hayatınıza devam edeceksiniz diyen uzmanlar da var. Bunun doğrusu nedir?
Evet, şimdi bakın biyolojide ve dolayısıyla sağlıkta her şeyin net doğrusu olmayabiliyor. Şöyle ki, evet bu sizin ne kadar şiddetli enfekte olup bu hastalığın sizde ne kadar şiddetli yayıldığıyla alakalı bir durum. Bazı bireylerde doğrudur, örnek hani özellikle akciğerlerde biraz daha fazla harabiyet olabilir ki bu bireylerin bu işten tamamen yani tam sağlıklı hale gelmesi biraz daha zaman alabilir. Ama ben de açıkçası bunun kalıcı ve büyük hasarlar yapacağına yaygın bir şekilde, tabii bireysel farklılıklar vardır bunda ama çok büyük problemlere yer açacağına belki de iyi niyetimden dolayı çok çok olacağını zannetmiyorum. Ama şu vardır ki tabii ki de minör açıdan, yani az da olsa bireylerde bazı farklılıklar, mesela okuyoruz tat alma dokusu mesela birçok bireyde çok geç zamanda hatta geri gelmeyenler var ama gene çok şükür ki bunların oranı çok çok yüksek değil. Hani bizim burada korktuğumuz olay şu olur, çok yüksek oranda ve geri dönüşümü olmayan değişimler. İşte asıl tehlike budur ama şu an için bunlar çok çok ön planda değil ama haberlerde haklısınız, çok haklısınız. Kulağımıza bizler de geliyoruz basından takip ettiğimiz kadarıyla. Evet, biraz daha arez bırakan vakalarda olabiliyor. Ama demin söylediğiniz çok doğru. En iyisi elden geldiğince yakalanmamak.
Peki efendim, bir de bir soru daha var. Özellikle vatandaşların sorduğu soru.
Buyurunuz.
Bazıları şöyle söylüyor. Komşum yakalandı, atlattı. Şu an maske takmaya ihtiyaç duymuyor. Tekrar yakalanmam diye düşünüyor. Gerçekten bir kere koronavirüsü atlatan bir insan tekrar yakalanmama ihtimali var mı?
Evet.
Yani böyle bir şey gerçek mi?
Evet, şimdi bakın biz diğer viral hastalıklarla ilk etapta karşılaştırdığımız zaman diyorduk ki ya evet buna karşı iyi bir antikor oluşur ve bu artık bizi tamamen korur. Ama bazı vakalarda görüldü ki bu hasta olan bireylerin tekrardan hastalığa yakalanabildiğini gösterdi bize. Ama bu ilki kadar şiddetli olur olmaz o bireyin kendi genetik yapısıyla alakalı bir durumdur. Ama nacizane bakın daha bu yorumların yapılabilmesi için verilerin tamamen tamamlanıp iyi bir değerlendirme yapılması lazım. Şu anda bu iş o kadar hızlı ve farklı yönde evrilip farklı yönde yayılım gösteriyor ki daha henüz bu yorumları yapmak için çok çok erken. Nacizane inşallah atlatan bizi izleyenler, vatandaşlar, kimse atlatan lütfen maskeye devam etsinler. Çünkü kendilerini korumak ayrı, başkasını korumak ayrı. O bireylerin bulaş yayma mekanizmasında net sonuçlar yok. Şimdiki sonuçlar bizi kandırabilir. O yüzden de sorumluluğumuz gereği atlatsak bile lütfen maske ve mesafeye devam. Lütfen.
Peki efendim, şimdi medyada dolaşan bir diğer haberde artık bu tür hastalıklara yeni dünya düzeni, bu tür hastalıklara, virüslere alışkın olmalıyız mesajı çok veriliyor. Gerçekten hani bu virüslerin devamı gelir mi böyle?
Şimdi şöyle ki demin konuşmamızın başında da bakın biz normalde dünyamızda olması gereken bir denge var ve bu dengeye maalesef bizim tarafımızdan hafif hafif bozulmakta ve biz aslında kendi sınırlarımızda olup bir başka yaşama aslında yaklaşmamamız gereken bir hayata doğru gidiyoruz. Bu nedir? Özellikle bu vahşi hayata biraz daha yaklaştık. Onların alanını daralttık. Bu işte kentselleşme, endüstri değil, çevre kirliliği değil, artık ne dersek diyelim. Maalesef dünya bu şeye geldi. Bakın buzullardaki erime olduğundan çok daha hızlı. Mutlaka bunların bir getirisi olacaktır. Bir düzen değişecektir ve ben de şuna inanıyorum. Artık bu tip maalesef hastalıklara, viral gibi, enfeksiyon gibi hani mikroorganizmalardan kaynaklanan hastalıklara maalesef dönem dönem yaklaşacağız. Çünkü doğal hayat biraz yön değiştirdi ve biz doğal hayatı, olması gereken hayatı biraz bozduk. Bakın 2004 veya 2005 yılıydı, ben bir yabancı kaynaklı bir haber dergisinde şunu okumuştum. Diyordu ki o zaman dünyanın bir bu kadar daha devam edebilmesi için, hani doğumundan veya oluşumundan, doğumu derken onu kastettim. Bir bu kadar daha devam edebilmesi için nüfusun 2,5 milyar olması lazım diyordu. Ama biz o zamanlar 6,5-7 milyar civarındaydık. Şimdi bakın 3 katı hızla biz doğal kaynakları tüketiyoruz. O yüzden de maalesef bu tür haberler artık biraz daha hayatımızda olacak.
Peki efendim, şimdi vatandaşların bir diğer merak ettiği konu da şimdi farklı farklı aşılar yapılıyor. Kiminde artık uygulanmaya başlandı, kiminde artık daha deneyler devam ediyor.
Evet.
Karmaşık vatandaşların böyle kafası karıştı. Koronavirüs aşısında son durum nedir?
Evet. Şimdi hiç kafamızın karışmasına gerek yok. Burada yaklaşık 300'e yakın firma irili ufaklı bununla uğraşıyor. Ve bunlardan 4 tanesi, daha doğrusu 2 tanesi artık faz 3'ünü tamamladı ve artık diyor ki benim verilerim gerçekten güzel. Yetkili kurum ve kuruluşlara gönderdi. Oradan onay geldiği vakit üretime geçecekler ki Pfizer'in aşısı oradan da onayı aldı. Artık bildiğim kadarıyla üretime geçecek. Bir diğer aşı Amerika'nın aşısı onayı aldı, alacak ve üretime geçecek. Ve burada bir 7-8 tane firma var ki şu anda üretimi artık faz 3'ü bitti bitecek diyelim ve artık üretime eğer sonuçlar olumluysa. Ama arkadan daha çok fazla firma geliyor. Ki biz bu ilk daha aşı firmaları sonuçlarını veya çalışmalarını açıkladığında şunu söylemiştik. Pfizer biraz daha önde gidiyordu. Ama bakın bu aşılar biraz da belli durumları esnetti. Şöyle ki aslında bir aşının birkaç yıl zamanı vardır ki biz şimdi bireylere faz 3'te hani çok sayıda fazla ırkta, fazla popülasyonda, fazla genetik yapılı, farklı genetik yapılı bireylere bu aşıyı yaparız ve bir yıl, 1,5 yıl gözlemleriz. Antikor seviyelerin durumuna bakarız. Şimdi maalesef burada durumun da içeriğinden dolayı bu zamanı biraz daha kısaya indirmek zorunda kaldık. Çünkü pandemiyle mücadele ediyoruz. O yüzden diğer firmaların da gelmesiyle inşallah 2021'in belki kışının başında artık yani Aralık gibi filan aşı sayısı çok daha iyi, çok daha ulaşılabilir olacak ama ben gene biraz iyi düşünmek istiyorum. İnşallah hükümetimizin de doğru adımları, olması gereken adımları atmasıyla belki yaz başında, yani ikinci çeyreğin başında veya ortasına doğru aşı biraz daha yaygın hale gelir diye düşünüyorum. Çin'in aşısı da bu arada Rus aşısıyla beraber Çin aşısı da çok güzel bir kıvamda şu anda.
Hı hı.
Çok yakında onlar da piyasaya sürülecek diye okuyoruz haberleri.
Peki efendim, şimdi vatandaşlardan şöyle bir görüş de var. Bazıları diyor ki bu aşının yan etkileri ne olacak? Ben olmak istemiyorum diyen de bir o kadar fazla. Ve olsam bile bu dünyadaki virüsü bitirecek mi diye biraz hani böyle hafife alan da çok fazla. Böyle yorumlar da var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Bakın şimdi bu bir pandemi. Ben açıkçası bugüne kadar tabii çocukluk çağındaki tüm aşılarımı oldum, olmam gerektiği gibi. Mesela örnek veriyorum, ben aşıya inanmadığımdan değil ama bazen nasıl olsa geçireceğim deyip grip aşısını bile çok ne yapayım aksatan bir insandım.
Ama bu yıl her sıraya girdim. Zatürre şeyi çok şükür oldum. Zatürre aşısını oldum. Grip aşısı da gelirse olacağım. Çünkü bu iş farklı bir iş ve bu aşı çıktığı vakit ben yok aşıcıyım değilim onu tartışmıyorum. Ama ben bireysel olarak bu aşı faz 3'ü geçip onaylandığı sürece kesinlikle olacağım. Çünkü bizim aşımız burada olayı durduracaktır. Bulaşı azaltacaktır. Bulaş azaldığı vakit de virüs evsiz kalacak ve gerçekten de virüsün güç kaybetmesine neden olacak aşılar. O yüzden de ben açıkçası aşılanma taraftarı bu pandemiyle. En azından ben aşımı yapacağım. Yani bana fırsat, şans geldiği vakit ben korona ile ilgili hükümetin ya Sağlık Bakanlığı'nın bana önerdiği aşı veya aşılardan seçtiğimi olacağım.
Peki efendim, şu anki koronavirüs tedbirleri bu hastalığın yayılmasını bir nebze olsun önlemek için yeterli mi?
Yani bakın ben hep şunu söyledim ilk günde, illa bu tarz sert önlemlere ihtiyaç var mı? Ne zaman ki ilgili kurumlar, Sağlık Bakanlığı'nı ben burada kendime rehber almak zorundayım. Ne zaman ki bana maske, çift maske, mesafe dendi, hijyen dendi, ben elimden geldiğince uyguluyorum. Evet ben okuyorum, işimin gereği uygulama yapıyorum ama vatandaş olarak baktığımda bana ilgili hekimlerin olması gereken kurumların uygulamalarını yapmak zorundayım. Tartışılır. Bakın alınan önlemler yeterli mi yetersiz mi? Ama o önlemler kolay alınmıyor. Yani bu efendim şu şöyle olsaydı da ne olurdu? İnanın o kadar kolay değil. Ama daha şiddetli, biz aslında yaz aylarında sağlık sistemini biraz dinlendirmek adına daha güzel rakamlara gelebilirdik. Maalesef gelemedik. Ama ben burada ilk başta birey olarak kendime bakarım. Sonra bir üstü yargılamaya başlarım ve bir fikrim varsa söylerim. Bakın bu olmadı. Fikrim yoksa da yapılana saygı duyar uygulamaya çalışırım. Ama maalesef biz yaz aylarını istediğimiz gibi geçiremedik. Yani beklenen sayının altına çekip sistemi biraz güçlendirip rahatlatmamız gerekirdi. Biz biliyorduk ki özellikle geçen yıl bu geldiğinde şanslıyız diyorduk. Sebebi mevsim değişikliğine bu virüs yaşamadı. Ama artık şimdi mevsim değişikliğiyle beraber virüsün bulaş hızı artacak ve bakın bu sayılar biraz daha artacak. İnşallah, inşallah bu tedbirler az da olsa önlem alım ki duam çok önlem alması, yani çok iyi bir sonuç vermesi en azından biraz kırılır diye ümit ediyorum.
Peki efendim, bir de vaka hasta sayısı tartışması var. Siz bu tartışmaya ne açıdan bakıyorsunuz? Bu tartışmayı artık bir kenara bırakıp tedbirleri daha mı önem vermeliyiz?
Yani ağzınıza sağlık. Kesinlikle bakın ilk günden beri benim diğer programlarda da hep söyledim. Ya vaka şu sayı bu tablolar ölüm var. Ya bakın ben bu sayıların da iki taraflı düşünülmesi gerektiğine inanıyorum. Bir, toplumda gereksiz anksiyeteye sebep olacak. İki, daha şiddetli önlem almamız için bize şey olacak. Ben Hastalığı öğrenir öğrenmez hem çevreme hem kendimde olabilen her türlü tedbiri alıyorum. Ve her gördüğüme de söylüyorum bunu. İlla birinin benim için kural koymasına gerek yok. Ben zaten birey olarak o kuralı koymak zorundayım. Ama bakın hala bugün yolda sabah gördüm maskesiz insanlar var. Şimdi buna ceza yazsak nereye kadar olacak? Yani buna hapsetsek nereye kadar olacak? Yani o vatandaşın, o bireyin hastalığı geçirmiş olsa bile maskesini takması lazım. Sokakta görüyorum dip dibe konuşuyorlar. Ya konuşmayın lütfen, konuşmayın. Sessiz konuşun, yazışın artık, cep telefonu denen bir şey var. Çünkü bu ağızdan özellikle çok bağırma yoluyla geçen bir virüs. Şiddeti çok daha artıyor. Bakın bu bilgileri artık herkes biliyor ama niye uygulamıyor? Açıkçası ben bunun altında farklı niyetler arayabilirim. Ama şu vardır ki ben kendimi korumakla mükellefim, sevdiklerimi korumakla mükellefim, çalıştığım kurumda bunları uygulamakla mükellefim. Ben çevremde elimden gelen tedbirleri alıyorum. İster vaka, ister hasta, ister sayılar ne olursa olsun. Ben tedbirimi elimden geldiğince alacağım.
Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Efendim genetik uzmanı Profesör Doktor Korkut Ulucan bizimleydi. Hem bu koronavirüsün nasıl ortaya çıktığı ile ilişkin spekülasyonları bize ayrıyeten anlattı. Evet, laboratuvarda büyük kısmı üretilmiş olabilir ama daha sonra bunu mutasyona uğratan da bizim yaşadığımız çevre dedi. İllaki etkiliyor dedi. Yani virüsü atlatsanız da vücudunuzdaki genetik ilişki, vücudunuzun bünyenize bağlı olarak o hasar da bırakabiliyor, hasar da bırakmayabiliyor ve bir yakalanan, bir kere atlatsanız bile ikinci defa yakalanabiliyorsunuz. Maalesef bu hastalığa efendim dikkat edin diyoruz. Şimdi kısa bir ara veriyoruz. Aranın ardından haberlerle devam edeceğiz.